Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen yoksan bir adım gerideyiz. Keyifli seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Bugün Lukas aldım. Naruto kostümde günlük çekiliş yapıyordum. Bugün bitti. Lukas'ı çektim. Hemen dedim bir video denemeleri yapalım. Lukas hala güçlü. Nerf gelecektir illaki ama hani kostümü yine de almak istedim. Çünkü benim en çok beğendiğim kostüm Lukas oldu. Ondan sonra Suyu olabilir. Şu an odaklanıyorum sadece. Arkadaş. Ben de kaldı. Çık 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 çık, uğraşmaya gerek yok. Ya şu an agresif yapmak istemiyorum oraya. <clears throat> Ultim açılsın zaten gerekli şeyleri yapacağız. Rakip de bu şekildeydi. Hanabi var. Ona bir baskın gidebilirim. Minyonları da geldi. Kulede, koridorda takas yaparlarsa güzel olur. Çok güzel be ya. Çok güçlüsün ya. Vallahi çok güçlü ya. Yok yok, çık çık. Çık çık. Sattım. Sattım. Çok güzel sattım. <laughs> Şimdi şunu çıkacağım. İlk önce avcı darbesini alalım ya. Kaplumbağa var burada. Kaplumbağaya toplanın.
仲間一人救えねえやつが火影になんてなれるかよ。
Çok güzel. Bu da öldü. Geri çıkalım. Tigre ile oynayacağım. Ölmedi ya. Kaçtı cana bak, kafayı yersin. Kaplumbağaya saldır.
<clears throat> O fiske atınca galiba son hasarımdan kaçtı. Son Q hasarından. Q'nun iki aşamalı hasarı var ya. Onun ikincisinden kaçtı galiba. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Blue'yu alacağım. Lila'nın ultisi var kanka be, bir şey yapamazsın. Ulti yok. Ulti yok. Şimdi Kimi orada base atacaktır. Sağa sola herhalde canlı gitmeyecek. <clears throat>
真術で一気に終わらせてやる。
Benim ultim yok hala ya. Ya çok yavaşladım ya saçma bir şekilde. Patlama hasarını yedirdik ona ya. Kaleye tanklarsan keseriz. Çok güzel. Kill bende kaldı. Çıkmam gerekiyor kesinlikle burada. Çıkıyorum. Athena'nın kalkanını alacağım bu arada. İkinci item. Gus var. Kimi var. Güzel hasarları var bunların. O yüzden kendimi korumak istiyorum. Yukarıda Melisa çok güzel iş çıkardı. Ya piklerimiz gerçekten onlardan bence çok daha üstün. Sur vermez umarım. Biraz oyunun ve kostümün tadını çıkarırız. Yukarı Cici hiç öldü mü? Bir kere ben kestim onu. Bir kere de Robbie kesti herhalde. Girmek ister mi? Çok güzel. Her yerdeyiz ya. Güzel. Bir aşağıdayız, bir yukarıdayız. Karşı 2-3 bile mi? İlginç. Kaplumbağamızı alalım. Gus yukarıda. Gördük. Ultim var. Bir fight esnasında hemen basarım. Farmda ne durumdayım ben? ADC tamam olmuş. Yukarısı motor ediyor artık ama Gus ondan shutdown aldı. Hemen bitsin istemiyorum ya.
仲間一人救えねえやつ、火影になんてなれるかよ。
Çok güzel tekledik ya.
引っかかるわけねえってばよ。
Onu da kestik. 10 numara 5 yıldız. Çok öndeyim.
待ってろよ。
ADC'den sonra ben geliyorum. ADC'nin de o farmı zaten altın koridorunda gayet normal. Kanka yani beni ilgilendiren bir durum yok.
真術で一気に終わら せてやる。
İlk pick sizdeydi. İlk pick onlardaydı, almadı. Yani Lukas açık, ilk pick sizde, almanız gerekiyor. Madem ormancısın, niye almadın? Niye ağlıyorsun şimdi? Şimdi ultime az kaldı. Mid hala açık değil. Blue'su var mı?
ちんたらしてる暇はねえ。力を貸してくれ。
Kanka öyle bir... <laughs> Çok güzel. Yemin ya bak tam öleceğimi düşünüyordum ya. Lan dedim bu Lukas lan. Şaşırtır bizi, şaşırttı bizi be. 10 numara oyun oldu. İkinci baltayı alalım. Biraz can çalmamız olsun. Hemen kaplumbağayı hızlayalım. Athena ya işte doğru itemin fayda arkadaşlar. Athena çıktığım için orada ölmedim. Yani item çıkmayı bilirseniz oyunun %50'si sizde. Hele takımda böyle 3 kişi falan en az item çıkmayı, doğru item çıkmayı biliyorsa oyunun %50'si başladığında zaten siz. Ultim açık değil. Orası dağıldı zaten. Bir türlü midi açamadık ya.
中 忍試験か。懐かしいな。
Neden öyle bir şey yaptım?
真術で一気に終わらせてやる。
Midi savunuyorlar. Ha, dur bakayım şunun özel hareketi neymiş? Hangi durumda kullanabilirim o eylemi? Nasıl oluyor?
俺のラーメン。
Niye eylem kullanamadım ben? Aşağıya birisi itmeye gidecek mi diyecektim.
いつまでも俺を舐めてんじゃねえぞ。
Cici orada. Cici'yi ultili bir sürpriz yapayım mı?
力を貸してくれ。
Oğlum vurduğum hasara bak ya. Aa! Üh! Nasıl eridim?
やられたってばよ。
<laughs> Oğlum nasıl kesiyorsun oğlum? Saçmalığa bak.
Keep an eye on the map. Keep an eye on the map.
Yani şok oldum kaldım. Başka bir şey değil. Shutdown GG'ye verdik. Maç gidici. Hemen Ayaz çıkmam lazım. Kaleye Ayaz çıkmıyor.
Slain an enemy.
俺を甘く見るんじゃねえぜ。
Buraya tutamam.
Been destroyed.
この忍びの世界を平和にしてやる。
Pençemi aldılar. Ayaz'ı çıkacağım. O yok. Ultim yok.
ちんたらしてる暇はねえ。
Our turret has been destroyed.
Ultim yok, ultim.
Initiate retreat.
Ultim olsa gireceğim.
Initiate retreat.
Ya. Neden ya?
Slain Lord. You have been slain.
Oğlum gelsenize ya. Benim ultim yok.
Double kill.
Ya yine oyunun saçma sapan yerlere geliyor ya. Hızlı kesin de Lord'u.
もう一度俺にやらせてくれってばよ。
Şu aşağıdaki minyonlara gideceğim ben. Şurayı da tutun.
Your team destroyed a turret.
Bundan sonrasını tank çıkmaya devam ederim herhalde ya. Yani ben orada yokum. Boş bir fight dönüyor şu an sadece. Kaybetmek üzerine kurulu. Sana redimi vermek istemiyorum ya.
Request backup.
Oğlum ormanlarımı rahat bıraksanıza.
俺がこの忍びの世界を平和にしてやる。
Oğlum niye hasar yemedin? Kalkanını da...
やられたってばよ。
Our turret has been launched attack. Our turret is under attack. Double kill.
Ya nasıl başladık, nasıl ilerliyor ya? Çık çık. Oğlum çık. Oğlum kaleye niye saldırıyorsun bir canına ya?
この程度で弱音吐いてる場合じゃねえってばよ。
Şu ayaz bittikten sonra ne çıksam? O hareketlere bak. <laughs>
真術で一気に終わらせてやる。力を
Enemy
Oğlum cana bak ya.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Çok güzel.
まだまだ行くぜ。
Of. Kafayı yiyeceğim.
Request backup. Attack the Lord. Attack the Lord.
Ya pençeyi de atmak istemedim. Lord var.
ちんたらしてる暇はねえ。
Şey de yok ya. Ultim de yok. Çok iyi. Kaçırmadım pençeyi. Pençeyi kaçıracağım diye çok korktum. Pençeyi kaçırabiliyorum ben çünkü.
見せてやるよ。
Ultim geliyor. Oğlum kaybettik. Aa! <laughs> Kaybettik.
私が二人に
Allah'tan minyonlar ileride, bir tur daha minyon çıktı. Şundan da çıkmam gerekiyor.
Our turret is under attack.
İnşallah bitmez oyun ya. Şu an bakmıyorum ama.
Been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Bitme lan. Bitti lan. Aa, <laughs> oyun bitti. Kim ne yaptı hemen görmek istiyorum. Hemen görmek istiyorum. Hadi geç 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 geç.